Hah, Poyraz geldi.
Görüyor musun?
Babaanne, iyi misin?
Anne ne yapıyorsun?
Ya bak bu çocukluğunda da böyleydi. Öğretmenini azarladı diye adamın camını çerçevesini indirmişti.
Babaanne sakin ol.
Anne ne yapıyorsun?
Hayır.
Bırak şunu hadi.
Ay bırakmayacağım. Sadece onların değil bu ada, tamam mı? Biz de adalıyız. Kızımı zorla bu adadan kovamazsın.
Ya Aliye teyze daha yataktan hastalıktan yeni kalktı. Ona bu stresi yaşatmaya senin hakkın yok.
Haziran sen geldiğinden beri bu adada huzur kalmadı. Niye ısrar ediyorsun? Git artık.
Ya İdil senin fikrini soran olmadı tamam mı?
Ya hadi.
Hadi içelim iç.
Yerinde huzursuz etti.
Tamam babaanne, ben dikeceğim yeniden.
Ya bir de sana onun torunuyla sevgili falan dediler. İyi ki olmamışsın.
Böyle bir şey ben yaşadığım müddetçe asla gerçekleşemez. Onun için için rahat etsin seni. Gaddar.